Suriye'de filan ne arıyor? Efendim Rusya ne arıyor? İran ne arıyor? Veya bizim açımızdan Ortadoğu bataklığında ne işimiz var? Amerika'nın burada ne işi var? Almanya'nın, Fransa'nın, İngiltere'nin ne işi var diye soruyoruz ya. Şu işi var. Bir dünya savaşı olacaksa, daha doğrusu dünyaya şekil vermek durumu hasıl olmuşsa savaş alanı belli. Bunu daha evvel çeşitli videolarımızda kıyısından köşesinden değindik. Şimdi derli toplu size anlatmak niyetiyle buradayız. Pergelinizi koyun Türkmen Dağı'na ve bir daire çizin. Dairenizin, pergelinizin kalemli ucu Hicaz bölgesi, Kahire, Girit, Anadolu'nun Muğla'sından girin, Batum'dan devam edin, Isfahan'ı içine alın, Bağdat ve Şam'da düğümleyin. İşte bu alan dünya savaşı bölgesi, dünya savaşları burada olur. Birinci Dünya Savaşı burada oldu, İkinci Dünya Savaşı burada oldu, Üçüncü Dünya Savaşı da burada oluyor. Ha şimdi burada Dünya Savaşı'nın yeri buraysa dünya savaşlarıyla ne yapılmak isteniyor? Bu adı üstünde dünya yeniden formatlanıyor. Dünyanın bundan sonraki hali, ahvali biçimlendiriliyor. Burada ne konuşulacaksa dünya bundan sonraki yüzyılda o minvalde idare edilecek. Yani bu savaş burada oluyor da Venezuela bu savaştan etkilenmez. Efendim Yeni Gine etkilenmez, Mançurya etkilenmez, Norveç etkilenmez demeyin. Savaş burada oluyor. Burada sadece bura konuşulmuyor. Zira son zamanlarda diyorlar ki Orta Doğu'nun haritalarını belirlemek. Hayır. Orta Doğu'nun haritaları zaten belirlendi İkinci Dünya Savaşı'nda. Yani İkinci Dünya Savaşı'nın bitimine az kala 1944'te devletler, galip devletler, dünyanın lordları anlaştılar. Dediler ki bu sınırları koruyalım bundan sonra da. Yani mevcut harita korunacak. Deniyor ki Sykes-Picot'un sonu mu geldi? Hayır, Sykes-Picot'un sonu gelmedi. Yani Sykes-Picot'un haritalar üzerinde çizdiği çizgiler baki. Şimdi bu haritalar içinde oynama dönemindeyiz. Yani Sykes-Picot'un şablonu tamam. Ancak o şablonlar içerisinde yeni düzenlemelere gidiliyor. Onun için Irak 3'e bölünüyor, Suriye 5'e bölünecek, Suudi Arabistan 3'e, İran şuna, Türkiye buna, Mısır ona bölünecek diye konuşuluyor. Hatta bu bölünmelerle de sınırlı kalmayacak. Daha sonra içeride oluşan ara devletlerin içerisinde de daha küçük bölümlere ayrılarak kantonlar şeklinde yeni bir formatlamadan söz edebiliriz 21. yüzyıl için. İşte bu noktada sadece Orta Doğu'yla ilgili bir durum değil. Biraz evvel söylediğimiz Venezuela'nın durumu da bu savaşa bağlı. İşte Kore'nin durumu da bu savaşa bağlı. Belki oralarda da yeni harita düzenlemeleri olacak. Norveç'inki hakeza, Yeni Gine'ninki dahilen. İşte bu anlamda Dünya Savaşı'nın Olduğu yerin burası olması dünya savaşını küçültmüyor. Adı üstünde dünya ölçeğinde büyütüyor. Yani dünya ancak burada yapılan savaşla formatlanıyor. Burası tarih yapma yeri, dünya biçimini resetleme yeri, yeniden biçimlendirme yeri. Eğer siz dünyaya bir nizam vermek istiyorsanız Güney Amerika'nın filan bölü Brezilya'da yaptığınız bir savaşın dünyayı biçimlendirme gibi bir etkisi asla olamaz. Eğer siz Brezilya, madem ağzımızdan Brezilya çıktı, Brezilya dünyaya biçim vermek istiyorsanız buraya geleceksiniz ve burada savaşa dahil olacaksınız. Gelmiyorsanız savaşa dahil değilsiniz. Buraya gelenler, savaşanlar dünyanın biçimselleştirilmesinde söz sahibi olacaklar. Gelmeyenler değil. Ve gelmeyenler de onların sözüne uyacak bu savaşın sonunda. Ancak şöyle bir durum var burada. Bu bölge belli. Bu bölge kaç tane devlet aldığı belli. Yani sözünü ettiğimiz yerde kimler var? Suriye temeli alındı. Ondan sonra Irak'ı çizdik. Suudi Arabistan girdi, Mısır bir ucundan, Türkiye ve biraz İran'a uğradık. O geniş Ortadoğu tebeşir dairesinde. İşte bunlar buranın mukim adamları. Bunlar savaşa dahil olmayı isteseler de istemeseler de olayın içindeler. Biz savaşa dahil değiliz. Böyle bir söz hakkımız yok. Biz Brezilya kadar uzak değiliz ki merkeze. Merkezin merkeziyiz biz. Onun için Kuveyt, küçücük bir ülkeyim abi, beni karıştırmayın bu işe deme hakkı yok. Merkezde dahil olacak, Bahreyn dahil olacak. Hatta Kıbrıs dedik ya, Kıbrıs'ı niye dahil ettik? İngiltere Kıbrıs'ta var. Kıbrıs'ın tamamı İngiltere'ye ait de bizim haberimiz yok, Yunanistan'ın haberi yok. Ancak Güney Kıbrıs Cumhuriyeti'ni Avrupa Birliği aldığı için Fransa da orada bugün. Fransa Suriye'nin sahibi zaten. Almanya da bizim üzerimizden geldi. Savaşçılar, yani dünya savaşına dahil olmak isteyen ülkeler, savaşçılar bu savaşa dahil olacaklarsa topraklarını da beraber getirecekler, adreslerini. İşte savaşa dahil olmak isteyen biri daha var, Çin. Ama savaşa dahil değil. Niye? Burada toprağı yok. O halde buradan bir toprak alacak, satın alacak, zorla alacak. Yani ayağını basacak bir yer bulacak. Yer bulduktan sonra diyecek ki abi bu savaşta ben de varım. O zaman savaşçılar diyecekler ki getirdin mi adresini? Evet. Getirdim. O halde buyur. İşte Çin şimdilik Akdeniz'in ortasında gemisinde bekliyor. Çin bölge şu anda dolmuş durumda. Tüm savaşçılar yerlerini belirlediler. Boş yer yok. Kontenjan yok Çin için. Hindistan gelmiyor. Yer yok. Japonya gelmiyor. Yer yok.
Yer bulacak kendisine. Onun için savaşçılar toprak arıyorlar. İşte Almanya burada bulunacağı adresi arıyor. Onun için bizimle anlaşıyor. Bizimle bir araya geliyor. Yani bizimle bir araya gelişinin görünen sebebi mülteciler gibi, bizim deyimimizle muhacirler gibi olsa da temel itibariyle dünyada ben de olmak istiyorum diyen Cermenler bu bölgede savaşa dahil olmak için bir toprağa ihtiyaç duyuyorlar. O toprak geldiler, buradalar İncirlik. Türkiye ile ortak oldukları zaman toprağa sahip olmuş olacaklar. Rusya kendi gelmedi. Gelseydi zaten savaşa dahil edilmezdi. Rusya'yı buraya çağırdılar, toprak verdiler ona. Toprak veren kim? Suriye olduğunu zannetmeyin. İran çağırdı onu. İran Suriye idaresi üzerinden çağırttı. Yani bir büyük bir küçük devletin çağrılısı olarak geldi, bastı. Onun için Amerika ses çıkartamıyor. Ben toprağımla geldim diyor. Adresini ortaya koyuyor, savaşa dahil oluyor. Buranın böyle bir özelliği var. Şu anda burada toprak sahibi olmak, dünyayı idare etmek isteyen ülkeler açısından en önemli problem. İşte bu problem bizim problemimiz değil. Bizim toprağımız var. En büyük coğrafyayı kaplayacak şekilde, en baskın ve başat coğrafyayı adresi kaplayacak şekilde var. Dolayısıyla biz savaşa dahil değiliz desek de biz savaşa dahiliz zaten. Zira bu topraklarda oturuyoruz. Eğer dahil değiliz, kardeşim biz yurtta sulh, cihanda sulh istiyoruz dersek bizi bu topraklarda tutmazlar. O hal burası savaş meydanı. Ne ararsın sen ey Hazer adamı derler bize. Madem barış istiyorsun, sana bir barış iklimi tarif edelim. Orta Asya'da kocaman devasa bozkırlar uzanıp duruyor Kazakistan. Gidin bir ucundan siz de yerleşin. Türkiye'nin 3 katı ya da 2,5 katı ya da 2 katı. Nüfusu 2 milyon. Bizim 70-80 milyonumuzu da alır, 180 milyonumuzu da alır. Buyurun gidin derler. Gitmeye niyetli miyiz biz? Asla. O halde savaşa da girmek zorundayız. Savaşa girmesek bile her daim savaşçı gibi zırhlarımızı giymiş savaşın eşiğinde beklememiz lazım. Sınırlarımızı, toprağımızı korumak için beklememiz lazım. Ancak sınırlarımızı korumak, biz savaşa dahil olmayalım, bir savaşçı gibi duralım ve dünyanın geleceğinde söz sahibi olalım diyorsak doğrudur, dururuz ve oluruz. Ancak biz üstümüzden bir başkasını buraya taşır ve gel kardeş sana da bir toprak verelim de sen de dahil ol dersen, Almanya'dan söz ediyoruz. O halde sizi ben burada savaşçı gibi duruyorum, savaşın sonunda da dahilim deme hakkından mahrum ederler. Almanya üzerinden vururlar bizi, haberiniz olsun. Onun için burada duruyorsak evvela bir hazırlıklı olalım.
Hatta bir ucundan dahil olalım. Şu anda kim orada savaşa dahil, nasıl dahil, bunun analizini yapmak çok yerinde olur. Bazıları terör grupları üzerinden dahil, bazıları ajanlar seviyesinde dahil, bazıları çağrılmış, davetli, davetsiz misafir olarak dahil, bazıları da buranın sahibi olarak dahil. Biz buranın sahibi olarak dahiliz. Ancak savaşın, ateşin kenarında duruyoruz. Bu anlamda bizim bir an evvel ajanlar pozisyonunda, yani istihbarat servislerimiz kanalıyla olaya hakim ve dahil olmamız lazım. MİT'imiz oradadır inşallah, oradadır mutlaka, ancak yetmez. Bu artırılmalı. Hatta bizim için çok önemli bir pozisyon belirdi. Türkmen Dağı pozisyonu. Türkmen Dağı'nda biz gönüllü milislerimizle orada olmaya başladık. Bu sayıyı artırmanın yollarını arayalım. Her şeyden önce de o dağda silahlarımızla, markasını da üstüne çakarak, üstelik askerlerimizle Rabbim senden şehadet diliyorum diye yazıp imzalayarak orada bulunalım. Silahlarımız da ele geçsin ve oradaki yazılar da Anadolu evladının yazdığı dualarda gösterilsin tüm dünya kamuoyuna. Zira herkes öyle. Ortodoks savaşçılar görüyorsunuz, duyuyorsunuz. Kendi silahlarının üzerinde olmamaları gereken bir coğrafyada neler yazarak geliyorlar. Haçlar çizerek, efendim istavrozlar çıkartarak. Onun için korkacak bir durumumuz yok bizim. Ortadoğu bizim. Kimse bizi yadırgamaz. Niye buradasın denmez bize. Ancak Orta Doğu'nun Birinci Dünya Savaşı'ndan formatlanmış bir durumu var. Bekçileri var. Bu bekçilerle de it dalaşına girmenin alemi yok. Bunlar belli. İngiltere, Fransa, Amerika, bunlarla da temasta olmanın yararlı olacağını düşünüyorum. Ve bu anlamda Almanya ile teması da Ortadoğu üzerinden teması yadırgadığımı daha evvel söyledim. Bir kere daha söylemiş olayım. Kimseye verilecek toprağımız yok. Buyurun size adres verelim de siz de bir ucundan savaşa dahil olun demek bize yakışmaz. Onu Suriye yapıyor, Rusya'yı çağırarak, İran'ı çağırarak Suriye gibi uyduruk devletler yapıyorlar veya Irak gibi devletçikler yapıyorlar. Biz öyle bir devlet değiliz. Biz toprağımıza kendimiz basarız. Savaşı da kendimiz yaparız. Her şeyin doğrusunu alim olan Allah biliyor deyip Allah'a ısmarladık diyoruz size.